11 yaşındaki çocuk dengesini kaybetti. Demire saplanarak can verdi.
Buradan yukarı bir çocuk çıkmış, arkadaşım düştü diye. Koşa koşa gittik, baktık ki çocuk demirde sallanıyor yavrum.
Demirlere saplanmış işte. Sonra zorla çıkarmışlar çocuğu.
Acı olay İstanbul Eyüp Sultan'da kaydedildi. Küçük çocuk arkadaşlarıyla Gümüşsuyu İlkokulu'na top oynamak için gitti. Dönüşte ise feci olay meydana geldi.
11 yaşındaki Eşref Güneş evine gitmek isterken kestirme yolu kullanmak istedi ve inşaatın üstündeki yolu tercih etti. Tam evine gideceği anda bir anda ayağa kaydı ve hiçbir önlem alınmayan inşaatın içerisindeki demirlere saplanarak feci şekilde can verdi.
Koşarken karşı komşumuz dedi gitme oradan düşersin diyerekten. Bu gene dinlemedi. Gidince en üstteki komşumuz seslendi. Çocuk düştü diyerekten gitmemizden zaten sol tarafına göğsünün bu tarafından demir parçası girip çıkmasıyla o şekilde kalıyor.
Olaya gören vatandaşlar itfaiye, polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Polis ekipleri çevre güvenliğini sağlarken itfaiye ekipleri de çocuğu saplandığı demirlerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. O sırada olayı duyan aile çocuklarını o halde görünce sinir krizi geçirdi.
Bu okuldan çıkan çocukların bazıları buradan evlerine kısa yoldan gitsinler diye o yolu kullanıyorlardı ama işte o yol da aslında kullanılacak bir yol değil ama çocuk işte anlamadı gitti.
Sağlık ekipleri çocuğun hayatını kaybettiğini tespit etti. Olay yerine gelen olay yeri inceleme ekipleri ve savcı çocuğun düştüğü yerde incelemelerde bulundu.
İddiaya göre inşaatın etrafında ne bir demir levha, ne bariyer, ne de bir bekçi bulunuyordu. İşte inşaat bu şekilde açık halde duruyordu. Kazanın ardından inşaatın etrafı demir levhalarla kapatıldı. İsteseniz oraya çıkabiliyorsunuz değil mi? Hiçbir önlem alınmadı orada.
Hiçbir önlem alınmadı orada. Ne bir barikat ne de bir şey yok.
İnşaatın o etrafında hiç güvenlik önlemi yok.
Mümkün değil. Hani bekçisi, hani sorumlusu. Kimse yok kızım.
Bariyer bile yok diyor.
Hiçbir şey yok. Serbest kızım diyorum ya sana. Ben de düşerim, siz de diyor. Herkes düşer.
Çocuğun ailesi de olayda ihmal olduğunu belirterek şikayetçi olacaklarını söyledi.
O inşaatın kenarı çevrilseydi, girememiş olsaydı bu çocuk hayatını kaybetmeyecekti.
Neticede burada da bu çocuğun girmesi için gayet biz açık bir zemin oluşturulmuş.